Ben şimdi tam tamına algılayamadım sanırım. Özür dilerim. Şunu baştan anlatır mısın tane tane?
Ya anlamayacak bir şey yok. Olgun bir erkekle gidersen partiye ki bu sen oluyorsun, acayip havam olur. Böylece Mert'in ilgisini çekmiş olurum.
Allah Allah. Ee, yani madem sen Mert'e sempati duyuyorsun, onunla gitsene işte partiye.
Ya skoyu verme işte. Çok uzun kalmana gerek yok. Toplantım var diye çıkarsın.
Ha iyi. Ne yapalım yapalım artık. Madem arkadaşmışız yardımımızı esirgemeyeceğiz tabii.
Pelinlerin sokağına yaklaşıyoruz. Hadi hazırlanalım.
Hey! Şşş! Bu şart mı ya?
E, sevgiliyiz ya.
Yani arkadaşlık. Sevgili mi olduk hemencik?
Bak şimdi nerede tanıştınız derlerse tango kursunda diyeceğim.
Tango mu? Ben mi? Bilmem ki. Peki. Diyelim bakalım arkadaşım.
Aşkım.
Aşkım.
Aşkım?
Aa, yankı yaptı. Ee, o, aa. Pelin bu mu? Oyuna başlayalım o zaman. Merhaba. Biz Suzi ile tango dersinde tanıştık. Çok çalıştık. Birbirimizi çok seviyoruz. Arkadaş değiliz. Aşkımız.
Biz ufak bir oyun oynuyorduk. Neyse ben gideyim artık.
Ne, ne, ne oluyor burada Hamza?
Ha?
Ne oluyor diyorum Hamza?
Ben vallahi bilmiyorum. Ne oluyor ki?
Sen, sen, sen beni aldatıyor. Niye o kızın elini tutuyorsun?
Ha o mu? O, o sevgilim benim. Ee, ya oyun aslında. Olgun erkek istiyormuş yanına. Ee, önce arkadaş izledik, sonra sevgili olduk. Her şey çok hızlı ilerledi.
Sen, sen nasıl bu kadar sakin? Sen utanmıyor. Ben senin için geldim Adana'dan.
Ha bir de tanışıyoruz yani.
What? Sen ne diyor Hamza?
Ş, o, ş, bir, bakın hanımefendi, gerçekten ben sizi çıkaramadım. Yani gözüm böyle hiçbir yerden ısırmıyor. Zaten bir gariplik var üstümde.
Beni tanımadın ha?
Vallahi tanımadım.
Okey. Bak ben kimim?
Oho!
Ne sineması ya? Bugün bilardoya gidelim, bilardoya.
İki film birden gelmiş.
Oğlum, Hamza abiyle Liz değil mi onlar?
Oh, oh! Sakin. Ne oluyor ya? Tanımıyorum. Zorla mı? Oh!
Of, iyi patlattı tokadı ha.
Bir şeyler de diyor oğlum. İzle beni.
Oh! Hanımefendi, siz bana niye ikide birde vuruyorsunuz canım?
Sen gerçekten biliyor ne yaptın. Ben seni tanımamış.
Ha, ol işte. Sen de beni tanımamış. Ben sana hiç tokat vuruyor muyum? Yoldan gelmiş vuruyor.
Liz yenge?
Yenge deme bana. Ben artık sizin yenge değil.
Hayırdır ya? Ne oluyor?
Siz Ariza abinize sorun oluyor. Tanımıyor beni. Artık ben de onu tanımayacak.
Hamza abi, Liz yenge gidiyor.
Gitsin canım. Deli midir nedir? Tanımıyorum diyorum, tokat atıyor. Tanımak zorundayım sanki ben.